Elon Musk hädir kuakta dünýämin iň baý adam bolup baýlygy 210 milliard dollar. Ýöne ol häftli döwrün iň baý adamy däl. Ähli döwrün iň baý adamy 1312-1377-nji ýyllar aralygyna hökümet süren şah Mufayir işdir. Onuň baýlygy 400 milliard musulmançylykda ýatdan çykmajak ýerler. Mani Şafi, Mansa Musa, Islam tarihiniň nökum kahramanlarynyň biri we şu wagt şenni tam -i yani İng Bay Adam hükmünde bellidir. Mansa, Mali dilinde patşaların patşası demek. 14. afırda Mali'nin şafı olup, dünya tarihinin İng Bay Adam hükmünde geliptir. Mansa Musa'nın baylarının çeşmesi altın olupdır. Onun padişahlarının ağrı çektörüne Hevriki, Senedal, Mali, Burkina Faso, Niger, yağlı yurtları geliptir. Musa'nın hüküm süren bu giyin gelir afiyeti atı bay, yer atı bayraplara iyi olupdur. Bu çeşmenin en altın ve doz olup mağrumatları göre hedrik dünya yüzünde fatılan altın mırın yarıfının mali patş alabından gelindiğin Bansa Musa takva Müslüman oluptur. Ol Hacı ziyaret için Fekharat şölünün ve misrüm üstüyle Mekke'ye e gelipdir. Öz yanı bilen numlerce dünyada feysem tonlu arası altın alıp gidipdir ve baran her şehirine meçhid kurduruptur. Halkı öğren prip altın paynaptır. Mansa Musa ulu neçik kere ulu ve medreteler burguldu. Musa alın ve alimler gördü ve İslam'ın Afrika’da yağ ulu koşont koştu. Şlendirilim medit bağlavını yaağışalı ve fark etti.